Merhaba değerli anne babalar ve kıymetli öğrencilerimiz. Ben İstem Koleji diyetisyen Beyza Kılıç Kayıkçıoğlu. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı beslenmeden ve sağlıklı bir kahvaltının öneminden bahsedeceğiz. Biliyoruz ki öğrencinin başarısında beslenme çok önemli bir faktör. Vücudun büyümesi, gelişmesi, düzenli bir şekilde çalışabilmesi için gerekli olan enerji ve besin ögelerinin yeterli miktarda alınması ve vücutta uygun şekilde kullanılmasına yeterli ve dengeli beslenme denir. Yeterli ve dengeli beslenmenin de ilk adımı sağlıklı bir kahvaltıdan geçer. Yapılan çalışmalar düzenli kahvaltı yapmayan öğrencilerde halsizlik, baş dönmesi, baş ağrısı, yeterli enerji alamamaya bağlı olarak zihinsel faaliyetlerde azalma ve dikkat eksikliği gibi sorunlarla daha sık karşılaşıldığını ortaya koymuştur. Bu gibi sorunların önüne geçebilmek için öğrencilerimizin sağlıklı bir kahvaltıyla güne başlamaları oldukça kıymetlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.